Kim bu ya?
Açıyorum. Hoş geldiniz abi.
Ne demek Poyraz abi gidiyor ya? Poyraz abi!
Ya ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Sen nereden çıktın?
Harbiden gidiyor mu ya?
Ha, gidiyorum.
Abi unutacak mı bizi?
İsa saçmalama.
Sınıfta kalacağım yemin ediyorum. Tamirhanelere düşeceğim. Arabesk dinleyip kendimi... Sonra ver elini ısla evi. Artık hırlı mı olurum, hırsız mı olurum, uğursuz mu olurum?
Ya baba, şu adam bırakılıp gidilir mi be? Bana acımıyorsun. Bari şu garibana acı.
Acı bize Poyraz abi.
Ulan sizin var ya ikinizi de döverim lan sizi. İkinizi de döverim lan sizi. Çok fena yaparım ikinizi de.